Mata, oui, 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 oui.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Yepyeni bir P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Bu video başlıkta da göründüğü gibi açıklama videosu olacak. Bug'lar veya taktikler hakkında video değil. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Ya da rica ediyorum, fark etmez. Her videoda bana abi gameplay videosu çek, gameplay videosu çek diyorsunuz. Ben de çekmek istiyorum. Ama şöyle bir sorun var ki benim cihazım gameplay çekmeye uygun bir cihaz değil. Yani nasıl söyleyeyim size, şöyle söyleyeyim. on beş yirmi F P S oyunla dört yüz beş yüz pingle gameplay çekmek mümkün değil. Benim şu ana kadar kanalımın büyümemesinin sebebi de bu. Gameplay videoları çekemiyorum. O yüzden büyüyemiyor. Öyle beş yüz civarında da kaldı abonelerim. Peki ne yapacağız? Ya da değişecek miyiz? Doğrusunu söylemek gerekirse bir oyundan yana, bir oyuna göre cihazımı değiştirmek istemiyorum. Zaten hiçbir zaman sevmedim bu oyunu. Bok gibi oyun. Zengin fakir ayrımı yapan oyundan ne beklersiniz? Şimdi size bir şey göstereyim. Gördüğünüz gibi ben burada atlıyorum. Bir takımla maça girmişiz. Oyunda benim neler çektiğimi anlayın. Adamlar indi, silahı buldu. Ben iki saat orada kaldığım için bulamadım. Ve fire geberdik gittik. Kısaca benim gameplay çekmeme sebebim bu. on beş yirmi F P S ile dört yüz beş yüz ping ile oyun oynamak mümkün değil. Oyunu bırak, oyun oynamayı oynayamıyorken hem kaydedip hem gameplay çekmek hiç mümkün bir şey değil. İmkansız bir şey. Buradan bir şey de açıklamak istiyorum. Bu adamlar vurup hadi lobiye hadi lobiye diyen gerizekalı insanlar var. O hadi lobiye çıkartan da tek hücreli beynini şey yapsınlar neyse. Kardeşim bak, sen iPhone on iki ile oyun oynayıp doksan F P S kırk elli ping ile oyun oynayıp insanlar vurabiliyorsun. Vur vurma diyemem. Bu zaten vurma oyunu. Bir kim kim isterse öldürsün. Ama sen böyle bir cihazla oyun oynayıp on F P S oyun oynayıp, oyun oynamaya çalışıp dört yüz beş yüz ping ile oyun oynamaya çalışarak neler çektiğini de biliyorsunuz zaten. Çeken insanları öldürerek böyle salak salak şeyler söyleyemezsin. Beyinsiz. Bu insanların arena veya tarzda oynadığını göremezsiniz. Neden diye sorarsanız. Çünkü arena ve tarzda grafikin o kadar bir önemi yok. Yani siz burada ben görüyorsunuz şurada dört yüz pingle oyun oynuyorum burada.
Yani siz burada dört yüz beş yüz metredeki adamı siz onu görüyorsunuz, o sizi görmüyor, vurup öldürüyorsunuz. Hadi lobi, hadi lobiye deyip gerizekalı gerizekalı şeyler söyleyemiyorsunuz. Bu yüzden bu kendine iyi oyuncu diyen insanlar ya YouTuber, YouTuber ne dersiniz deyin. Bu insanların hiçbiri arena ve taarruz oynamaz. Çünkü ellerini verirler. Bu Erangel değil ki altı yüz metreden götürüp adamı vurasın. Adamın zaten cihazı kötü, grafiği bok gibi. Sen göremiyor ki karşına gelmemişsen nasıl vursun? Adam vurup yallah lobi, yallah lobi diyorsun. Gerizekalı gerizekalı. Neyse, bu video biraz sinirliydim, o yüzden içimi dökmek gibi bir video çekmek istedim. Bir açıklama vermek istedim. Gameplayler büyük ihtimalle gelmeyecek. Yine bu videoları ve başka oyun videoları çekmeye devam edeceğim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. bir K olamıyorum. üç aydır hardayız. beş yüz abonede kaldım. Abone olarak beni bin abone yapabilirsiniz. Videoda hoşunuza gittiyse like edip abone olabilirsiniz. Bir de kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.